Kısa bir ara demiştik. Aranın hemen ardından söyleşimiz sürüyor. Denizli Barosu Başkanı Avukat Sayın Müjdat İlhan'la araya giderken yeni adli yılı hatırlattınız. Evet, bugün yeni adli yılın törenlerinde dediniz. Buyurun devam edin.
Evet, yeni adli yılın törenlerinde bugün ne oldu? Yüksek yargının mensupları, bütün devlet erkanı oradaydı. Ama savunmanın temsilcisi olan avukatlar, Türkiye Barolar Birliği Başkanı dolayısıyla bütün avukatları temsilen orada değildi. Zaten yasal düzenlemeyle törenlerin yapılması yasal bir ihtiyaç olmaktan da çıkarıldığı için oradaki ihtiyari davet yüksek yargı mensuplarına bırakıldı. Ki yüksek yargı mensupları da oluşan bir dönem önceki adli yıl açılışında Sayın Cumhurbaşkanı ile Barolar Birliği Başkanı arasındaki tanımlaması nasıl e, olursa olsun polemik diyorum ben, en fazlası budur. Bundan kaynaklı olarak davet edilmiyor. Şimdi bir Barolar Birliği Başkanı'nın, avukatların davet edilmediği adli yıl açılışın bence amacına ulaşabileceği söylenemez. Çünkü bu kadar net. Sayın Cumhurbaşkanı bugün çıkıyor adli yıl açılış konuşmasında yargının içerisindeki bazı örgütlenmelerin ve yapılanmaların kendi vicdanlarıyla değil de talimat aldıkları bir yerlerle hareket etmesinden dolayı bugün kamuoyunda yargıya olan güvenin örselendiğini, zedelendiğini söylüyor. Bu Sayın Cumhurbaşkanımızın beyanı. E, kesinlikle kabul ediyoruz. Şunun da tamamen yanlış olduğunu bir hukukçu, bir vatandaş, bir yurttaş olarak söylüyorum. Kürsüdeki hakim savcımızın şuncu, buncu, yandaş, haşhaşi hangi tanımlamaya sokulursa sokulsun nitelendirilmesinden doğrudan vatandaşın zarar gördüğünü bizzat yaşayanlardanız, hizmet üreten kesim olarak artık vatandaşımız dava dosyasının resmi delillerini ve belgelerini sorgulamadan önce, kendi haklılığını belgelemeden önce kürsüdeki hakimin neci olduğunu bilerek, araştırarak geliyor ki ve çok vahim bir boyuttur. Kürsüdeki bütün hakim, savcı arkadaşımızı töhmet altında bırakmak, onun ürettiği hizmete saygısızlık etmektir. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanı'nın sözlerine biz de katılıyoruz. İnsanların başka yerlerden talim, talimat alarak vicdanlarının ötesinde, elindeki dosyanın ötesinde karar üretmesi yanlıştır. Ama bir taraflı tamir ederken öbür tarafın kadük bırakılması, insanların yine başka baskı araçlarına rağm edilmesi ya da o baskı araçlarından etkilenmesine, ki bunlar hakim, savcı, adliye çalışan arkadaşlarımızdır. Çünkü bu işte binlerce insan vardır. Türkiye'nin her yerinde hizmet üreten on beş bin hakim savcının varlığından bahsediliyor ve elli bine yakın, altmış bine yakın adliye çalışanı var. Bunun cezaevleri var, personeli var. Ondan sonra infaz koruma memuru var. Bütün bunları üst üste koyduğumuzda birilerinden talimat alarak bunun kim olduğu ve neci olduğu hiç anlam ifade etmiyor. Adaletin tecellisine engel oluyorsa ve vatandaş da bunu böyle düşünüyorsa inanın, inanın artık bunun telafisi mümkün değildir. Adalet duygusu zedelendiğinde insanın sığınacağı başka hiçbir liman yoktur. Bugün trilyonlara hükmeden, hatta yeni rakamlarla milyarlara hükmeden insanlar en son mağdur edildiğini hissettiğinde ya da mağdur edildiğini bildiğinde nereye gidiyor? Belli bir rakam maaş alan, onuruyla çoluğunu çocuğunu geli, geçindiren, okutan, orada vereceği karardaki rakamlar belki bir ömür boyu çalışsa bir arada göremeyeceği rakamlar olan hakim, savcı arkadaşlarımızın verdiği karara sığınarak mahkemeye gidiyor. Çünkü mal varlığının korunması gerektiğine inandığı yer de orası. Dolayısıyla bu insanlarımıza her ne gerekçeyle, her ne sebeple, her ne amaçla baskı oluşturmak, o insanlar üzerinde tahakküm oluşturmak bizi, bizi şu anda bulunduğumuz yerden elli sene, yüz sene önceye götürür.
Onun için galiba az önce verdiğiniz örnekten yola çıkarak adalet mülkün temelidir. Şimdi adaletin tecellisinde peki işleyiş açısından yapısal sorunların hiç mi etkisi yeri yok kalmadı? Şimdi konu son birkaç yıldır konuştuklarımıza baktığımda ben bunlar hep ikinci planda kalıyor. İkinci plana mı indi? Ben mi öyle gözlemliyorum yoksa neler söyleyeceksiniz?
Yapısal sorunlar hep vardı. Fiziki imkansızlıklar hep vardı.
Evet.
Ee, bu konuya girmeden önce, önceki konuyu hemen bir bağlamak istiyorum izninizle. Yani Barolar Birliği Başkanı'nın ve avukatların, baroların olmadığı bir adli resepsiyonun açılışının bizce gereksiz, yetersiz olduğu kanaatimizi sizlerle paylaştık. Hı hı. Bugün Denizli çok güzel bir görüntü vermiştir. Denizli'de bütün yargı birimleri bir arada Atatürk Anıtı'na çelenk koymuştur.
Hı hı.
Ve bu anlamda da ben e, Sayın Başsavcımıza, Adalet Komisyonu Başkanımıza ve Bölge İdari Yargı mensubu başkanlarıma da teşekkür ediyorum.
Meslektaşınız seçilmişler de oradaydı yine. Onlar da yer aldılar.
Tabii, tabii.
Evet.
Yani o konuda hiçbir sıkıntısı yok. Arkadaşlarımıza da ayrıca teşekkür ediyorum. Bizler ne yapacağız ama onu da söyleyeyim. Türkiye Barolar Birliği yurt dışından gelen e, meslektaşlarımızla birlikte beş Eylül'de Türkiye Barolar Birliği'nde bir toplantı yapacak. Adli yıl açılış törenine yönelik bir çalışmadır bu. Saat on dört otuzda da Anıtkabir'e çelenk koyacak. Kimler? yetmiş dokuz Baro Başkanı ve Türkiye'nin her yerinden gelen avukat arkadaşlarla biz kimseye küsmüyoruz, kimseye darılmıyoruz, kimseye de gücenmiyoruz ama söylememiz gerektiğinde söylenmesine ve doğru şekilde ifade edilmesine ihtiyaç duyulduğunu biliyoruz. O yüzden e, öncelikle meslektaşlarıma bu anlamda şimdiden katılımlarından dolayı teşekkür ediyorum.
Yapısal sorunlar, fiziki yetersizlik demiştiniz.
Önceden de vardı demiştim.
Evet.
Fiziki yetersizliklerde adliyelerimiz eksikti.
Evet. Tabii bunu adli personelin onların çalışma koşullarını da içine katarak, meslektaşlarınızdan yansıyanları da içine katarak.
A- adli, adliye personelimiz eksikti, fiziki şartlarımız eksikti, adliye binalarımız yetersizdi.
Evet.
Sayın Cumhurbaşkanım bugünkü adliye açılış törenindeki konuşmasından da bahsetti. Dedi ki merdiven altı adliyelerden görkemli saraylarda hizmet etmek noktasına geldik dedi. Evet, Türkiye'ye yakışır adliye binalarının yapılması, adına sarayda denmesini gerçi doğru bulmuyorum ama adliye binalarının yapılmasını doğru buluyorum. Bakın Denizli'de iki bin beş yılında faaliyete geçen adliye binamız yetersiz kaldı. Yeni ek bina temel atıldı. Yapımı devam ediyor. Bu da bizim için sevindirici bir şeydir. Ama bu görkemli adliye saraylarının içerisinde bağımsız ve tarafsız hizmet üretebilme şansı yoksa hakim, savcı ve avukatın fiziki şartlarının ne kadar güzel olduğu, bilgisayarlarının ne kadar işlevsel olduğu, personel sayısının ne kadar yetersiz yeterli olduğunun hiçbir önemi yok. Çünkü biraz önce söylediğim noktada insanlar o eski hükümet konakları hep adliyeydi bilirsin Denizli'de de ilçelerde. O hükümet konaklarında üç beş hakimin aynı odada oturduğu tek duruşma salonunun olduğu adliyelerde kapıdan girerken Şunu söylüyordu vatandaş: şeriatın kestiği parmak acımaz. Yani adalete olan inancını bir şekilde dile getiriyordu. Ama bugün o görkemli saraylara görev yapsın diye gönderdiğimiz hakim savcı arkadaşlarımız şu töhmet altında. Bu neciydi? Buna nereden ulaşabilirim? İnanın bu olumsuzluğu kürsüde oturan hakim savcı arkadaşım yaşıyor ve bunu dillendiremiyor işin kötüsü. Yaptığı işin özelliğinden ve biraz önce söylediğim gerekçeden dolayı, memur olmasından dolayı bunu dile getiremiyor. Ama biz gayet bu işten etkilenen ve mağdur olan, çünkü ben avukat olarak ürettiğim hizmetin müvekkil tarafından algılanmama ihtimaliyle karşı karşıyayım. Niye? Çünkü kürsüdeki görev icra eden hakim savcı arkadaşın bir yerlerden etkilenerek farklı karar verebileceğini düşünüyor. O yanlışın içine itiliyor vatandaş, sokaktaki vatandaş. Ben o yüzden alnının akıyla ve orada harcadığı mesaiden kaynaklı aldığı maaşın anasının ak sütü gibi helal olduğuna inandığım hakim savcı meslektaşlarımın bu töhmetten bir an önce kurtulması gerektiğini inanıyorum. Bunun da ön şartı her türlü, her türlü siyasi, idari, fiziki ve adına ne derseniz deyin grup baskılarının, bakışının, dokunuşunun hakim savcıların üzerinden kalkmasıdır. Bugün H S Y K üzerinden dahi hakim savcının bir baskı altında olabileceğini, mevcut yasal düzenlemeyle hakim savcının özlük işlerini düzenleyen H S Y K'nın bir nevi, tırnak içinde söylüyorum, demokrasinin kılıcı gibi hakim savcı üzerinde baskı yaratabileceğini, siyasi iradeyi kullananın da bakan aracılığıyla H S Y K'ya hükmedeceği için bunun yanlış olduğunu söyleyen Avrupa Birliği'nin en yetkili ağızları. Çünkü bu tür bir yapı Avrupa'da gelişmiş demokrasilerde varsa bakanın ve müsteşarın etkisi minimize edilmiş şekilde var. Yoksa yani bu kadar H S Y K siyasi iradeye bağımlı kılınırsa dolayısıyla onun yaptığı işlemlerden doğrudan etkilenecek hakim savcı arkadaşlarımız da bu işten sıkıntı göreceklerdir. O yüzden bir an önce bu algının yıkılması gerekiyor. Bunu da yapacak olan siyasi iradelerdir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki yapılacak yasal düzenlemelerdir. İnanın gölge etmeseler, o biraz önce de söylediğim şerefiyle bu işi yapan hakim savcı arkadaşlarım bütün fiziki imkansızlıkları görmezden gelerek, bütün imkanı e, kıt adliyelerde çok daha vicdan huzuruyla hizmet üreteceklerdir.
Şimdi tabii uzun yıllardır e, mahkemelerde meslektaşlarınız da iş yükünün altında ezilmekten yakınıyorlardı. E, belki bunda ilerleme sağlanmış olabilir ama sizin dikkat çektiğiniz bir unsur var. Bir kısıma dair iddialar söz konusu olsa da e, bunun söylemlerden topluma yansımasına baktığımızda toplumsal bir algı oluştuğunu ve tüm yargıyı töhmet altında bıraktığını söylüyorsunuz. Asıl sıkıntının da burada olduğunu söylüyorsunuz. E, tabii bu, bu başka farklı bir boyutu. Bir başka unsur, eğer toplumun mahkemelere olan inancı eksilmiş olsaydı, biz zaman zaman işte dosya sayıları tavan yaptı diyoruz, millet mahkemelere koşuyor diyoruz, haberler yapıyoruz, haberler okuyoruz, duyuyoruz. Onu nasıl değerlendirirsiniz? Dava sayıları e, gün geçtikçe artıyor. E, sizin kayıtlarınızda da sanırım bu böyle, özellikle bazı mahkemelerde. E, bu adalete olan inancın eksilmediğinin bir göstergesi olarak da yorumlanabilir mi? Yanlış mı bakarız?
Şimdi rakam olarak başvuru sayısının artmış olması adalete olan inancı ya da adal- düşmüş olması adalete olan inançsızlığı göstermez. Bunun başka verileri ve birlikte değerlendirilmesi gereken unsurları vardır. Ticari bir toplumuz. Bir şeylerin eksik gittiğini ve insanların diyalogla ya da ticari teamüllerle bir şeyleri artık çözemediğini ve dolayısıyla alacak borç ilişkisinin de dengeler açısından bozulduğundan dolayı insanların mahkemeler huzurunda alacağını tahsil etmek için başvurduğunu ya da hukuki ihtilafını gidermek için mahkemeye başvurmak zorunda kaldığını ancak tespit edebiliriz. Yoksa hiçbir zaman adalete inanç olmasa dahi insanların dediğim gibi kendi adına hakkının varlığını belgeleyebileceği tek yer adliyelerdir. Oraya gitmesinde bir engel ya da gitmesini engelleyecek bir durum yok. Dolayısıyla biz adliyeye dava sayısının artmış olmasından kaynaklı olarak birçok sosyolojik olguyu, birçok ticari olguyu aynı anda değerlendirmek zorundayız. Şimdi boşanma sayıları artıyor. E, ailelerdeki şiddet oranı arttığı için koruma kararı sayıları artıyor. En basitinden güvenlik zafiyetinden kaynaklı olarak insanların birbirine olan inancı yittiğinden daha çok savcılık aşamasında soruşturmaya konu olan şikayetler gündeme geliyor. E, ticari anlamda ödemeler dengesi bozulduğunda ticaret mahkemelerindeki dava sayısı ve dolayısıyla icra dosyalarındaki sayı artıyor
Hatta o derece artık uyuşma komisyonları falan kuruldu. Değil mi? Yanlış biliyorum. Evet.
gibi e, alternatif e, çözüm yolları e, hukukumuza girdi.
Çözüm arıyor. Evet.
Dolayısıyla bunu o şekilde değerlendirmemek gerektiğine inanıyorum ve e, tabii ki insanımızın da kalkıp da kendi adaletini kendi oluşturma noktasında olmadığını biliyoruz. Türk halkının bu anlamda inancının, devlete olan bağlılığının her ne kadar yapılan bazı hukuki anlamdaki eksiklikler ve yanlışlıklar olsa bile de devam ettiğinden kimsenin kuşkusu olmasın. Ben Türk insanının bu anlamda o kendi adına yaşadığı sıkıntıyı yine kendi içine atıp devlete olan inancını, bağ-, bağlılığını sürdürdüğüne eminim ve bunu da gözlüyorum.
Evet. Biraz da baroyu konuşalım. Az bir zamanımız kaldı. Arkadaşlarımız birkaç dakika kaldı diyor. E, baroyu şu anlamda konuşalım. Denizli hızla büyüyor. Sürekli göç alan bir il. E, bugün büyük şehir. Büyükşehir'in e, beklentilerini karşılayabilecek bir üye e, profiline sahip mi Denizli Barosu? Denizli Barosu şehirle birlikte büyüyor mu? O konuda bize bir bilgi verir misiniz?
Evet, Denizli Barosu her anlamda büyüyor. Nitelik ve nicelik anlamında büyüyor. Meslektaş sayımız her geçen gün artıyor. Şu anda yüz tane stajyerimiz eğitimde devam ediyor Denizli Barosu bünyesinde. Yine dokuz yüz seksen meslektaşımız Denizli Barosu'na kayıtlı mesleğini icra ediyor. Tabii ki Denizli Barosu olarak günceli yakalama konusunda meslektaşlarımıza her türlü eğitimi, her türlü stajyer arkadaşlarımıza pratiğe yönelik ders programını hazırlayıp sunuyoruz. Mesleği icra eden meslektaşlarımıza da meslek içi eğitim programlarımız yoğun bir şekilde devam ediyor. Adli tatil dolayısıyla ara verildi.
Komisyonlar, kurullar sizden fazla çekiyor galiba. Gözlemlediğim kadarıyla her biri bir yerde görevli.
Evet, evet kesinlikle e, Denizli'nin her yerinde olmaya çalışıyoruz.
Başka ile gidiyorlar. Etkinliklere katılıyorlar. Hı hı.
E, bazılarını paylaşmıyoruz bile, açıkça söyleyeyim. Biz okullara gidiyoruz, eğitim veriyoruz. E, Kadın ve Çocuk Hakları Komisyonumuzda. Cezaevi İzleme Komisyonlarımız cezaevlerine gidiyor. Yine Gençlik Meclisimizin kendi alanında çalışmaları var. Yine baromuzun, baromuzun her türlü sosyal sorumluluk projelerinde Denizli'de dahili doğrudan var. Bazılarını bizzat organizasyonun içerisinde olarak takip ediyoruz, yapıyoruz. E, spor programlarımız var, satranç turnuvalarımız var. Yaşamın her alanında Denizli Barosu var. Fiziki şartlarımızı da iyileştiriyoruz. Takip ediyorsunuz, Denizli Barosu'nun inşaatı artık belli bir noktaya geldi. Şu anda e, içinin ince işleri yapılıyor. Binanın betonarme karkası bitti. Denizli halkına çok daha nezih bir ortamda hizmet üretecek. Adli yardım bürolarımız, C M K bürolarımız orada yeni personellerimiz de görevini ifade edecek. Yine meslektaşlarımıza da çok daha güzel imkanlar sunacağız. Konferans salonlarımızda, Yine içerideki adli birimlerimizde, yine üst kattaki konfer, e, restoran, kafeterya, yine alt kattaki ticari işletmelerimizde Denizli Barosu artık çehresini değiştiriyor. Son dört yılda e, biz inşaatın proje aşamasından itibaren başında olduğumuz için gayet net e, beyan ediyoruz. Denizli Barosu bundan sonra e, kurumsal kimliğini fiziksel ortamlarda çok daha iyi vatandaşımızın hizmetine sunacak.
Evet. Tabii adınız kurumsal olabilir ama kurumsal yapıya kavuşmak farklı bir olgu. Ben az önce onun altını çizmek istedim özellikle.
Tabii.
Görüyorum ki her yerde ben olayım demiyorsunuz. Gençleri özellikle heveslendiriyorsunuz bu anlamda.
Kesin.
Çeşitli etkinliklere, hizmet içi eğitimlere onları yönlendiriyorsunuz, görevlendiriyorsunuz. Güzel. Onlar da sanırım e, bu camianın içinde yer almaktan e, farklı bir keyif duyuyorlardır bu sayede.
Tabii sonuçta staj yapmak için baromuza gelen her stajyer meslektaşım benim için bir avukattır. O arkadaşın bundan sonraki süreçte hem baroya hizmet etmesi, hem kamuoyunun önünde olması, hem kendini geliştirmesi gerekir. Bu da bu tür faaliyetlerledir. Ee, Denizli Barosu Müjdat İlhan ya da Hasan ya da Hüseyin demek değildir. Denizli Barosu bütün baro personeli, bütün baroya mensup meslektaşlarımla beraber onlardan alınan yetkiyi kullanan yönetim kurulları ve başkanla temsil edilir. Bu kadar.
Bu bakış açınızdan dolayı da kutluyorum. Kolaylıklar diliyorum, başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Evet, hukuk camiasının yeni adli yılı kutlu olsun bir kez daha. Denizli Barosu Başkanı Avukat Sayın Müjdat İlhan'dı konuğumuz. Bir başka programda gündemdeki konularla farklı bir konukla karşınızda oluncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.